Merhaba. Bu videoda size İngilizce'deki causative konusunu anlatacağım. Ne demek causative? Türkçe'de ettirgen demek. Peki ettirgen ne demek? Eğer bir işi başkasına yaptırıyorsanız, kendiniz yapmayıp başkasına yaptırıyorsanız buna biz Türkçe'de ettirgen, İngilizce'de de causative diyoruz. Mesela saçımı kestirdim cümlesi. Biz kendimiz kesmiyoruz saçımızı, kestiriyoruz. Yani başkasına yaptırıyoruz. Veya arabayı yıkattım cümlesi. Arabayı kendimiz yıkamıyoruz, yıkatıyoruz. Veya e, evi boyattık cümlesi. Evi kendimiz boyuyorsak ne ala, evi boyadık deriz. Ama boyattık dersek bu işi başkasına yaptırdık demektir ki bu da causative yapısı olur. Causative yapısında iki tane temel fiil var. Bir tanesi have fiili, bir tanesi get fiili. Bu iki fiille causative yapısını yapabiliyoruz. Ee, üç temel formül üstünden gideceğiz. Neden? Çünkü birinci formülde e, cümlede işi yapanı söylemeyeceğiz. O zaman have ile get fark etmeyecek. Hangisini kullansak olur. Ama diğer yapılarda işi yapanı cümleye kattığımızda have ve get'i birbirinden ayırmak zorunda kalacağız. Küçük bir farktan dolayı. Birinci e, formülden başlayalım. Neydi birinci formül? Cümlede işi yapanı söylemiyorsak eğer, sadece saçımı kestirdim, kime kestirdiğimi söylemedik. Arabayı yıkattım, kime yıkattığımızı söylemiyoruz. O zaman bu formülü kullanacağız demektir. Nasıl yapılır bu formül? İster have fiilini kullanın, ister get fiilini kullanın. Arkasından e, nesneyi kullanacağız, söyleyeceksiniz. İşte saçımsa saçım, arabamsa arabam. Ondan sonra da hangi işlem uygulanıyorsa, hangi fiil uygulanıyorsa bu nesneye onun past participle halini söylemeniz gerekiyor. Mesela I had veya I got my car washed yesterday dediğimizde dün arabamı yıkattım demiş oluyoruz. Have ve get e, tense'lere göre çekilecek ama washed kısmı mutlaka past participle olarak her cümlede sabit kalacak. Mesela we had veya we got our flat painted last summer dediğimizde geçen yaz dairemizi boyattık demiş oluyoruz. Veya şöyle bir örnek daha verelim. The government should have veya get a new prison built. Hükümetin yeni bir hapishane yaptırması gerekir diye bir cümle. Veya piyanosunu akort ettirdi diyeceğiz mesela. Nasıl diyelim? İşi yapanı söylüyor muyuz cümlede? Hayır. O zaman bu formülden gideceğiz. He had veya he got his piano tuned.
Veya soru formunda gösterelim. Mesela arabanı sık sık yıkatır mısın gibi bir soru soralım. Do you often have veya get your car washed? Başka türlü bir soru soralım. Ne kadar da bir arabanı yıkatırsın diyelim mesela. How often do you have ya da get your car washed? Veya fazladan bir anahtar yaptırdım diyeceksiniz. I had an extra key cut. Bunu I got an extra key cut olarak da yapabilirsiniz. Şimdi burada bir şeye dikkat ettiniz sanıyorum ama ben yine de vurgulayayım. Have ve get fiilleri e, tense'e göre çekilir. Yani get olur, got olur, will get olur, getting olur. Hangi tense kullanacaksınız ona göre çekilir. Fakat e, past participle'daki diğer fiil sabit kalır. O hep past participle'dır. Onun çekimi yok. Mesela saçımı kestirdim. I had ya da I got my hair cut. Saçımı kestiriyorum dersem I am having ya da I am getting diye bu iki fiili çekebilirim. Şimdiki zamana göre my hair cut kısmı sabit kalır. Saçımı kestireceğim diye gelecek zaman yapacaksam yine aynı şey, I will have veya I will get my hair cut. Saçımı kestirmem lazım diye bir modal kullan kullanacaksam I must have ya da get my hair cut diyebilirim. Şimdi gelelim ikinci e, formüle. İkinci formülde ne demiştik? İşi yapanı e, cümlede söylüyorsak ne olur? O zaman have'le get'i ayırırız demiştik. Ayıralım. Önce have'le yapalım. Have'le durum şöyle. Have'den sonra o işi yapan kişi, illa kişi de olması lazım değil bu arada. Bir kurum, bir şirket de olabilir bu. Ee, onu getiriyoruz. Ondan sonra da fiilin yalın halini getiriyoruz. Sonra da varsa onun nesnesini getiriyoruz. Mesela saçımı kestirdim yerine saçımı berbere kestirdim dersem işi yapan berberi cümlede söylemiş oluyorum. O zaman I had the barber cut my hair. Veya arabayı oğluma yıkatacağım cümlesine bakalım. I will have my son wash the car. Hizmetçiye evi temizlettik. Nasıl diyelim? We had the maid clean the house. Son romanımı arkadaşıma tercüme ettirdim. I had my friend translate my latest novel. Gelelim üçüncü formüle. Bu sefer ne dedik? Gene işi yapan söyleniyor cümlede ama have yerine get'i kullanacaksak ne fark eder e, de, o acaba? Şu fark ediyor. E, sondaki fiili e, infinitive olan fiilin önüne to koyuyoruz. Have'de koymamıştık. Get'te to koyacağız.
Mesela saçımı berbere kestirdim have'le nasıl söylemiştik? I had the barber cut my hair demiştik. Peki get'te nasıl söyleyeceğiz? I got the barber to cut my hair diye bir to ekliyoruz. Sadece have ile get arasında bu küçük fark var. Arabayı oğluma yıkatacağım cümlesini get'le yapalım. I will get my son to wash the car. Terzisine bir smokin diktirdi. He got his tailor to make a tuxedo. Anneme gömleklerini, gömleklerimi ütülettim. I got my mother to iron my shirts. Evet, e, causative yapısı bu kadar. E, çok uzun bir yapı değil. Çok detaya da gerek yok. Konuşma için bunlar yeterli. Sınavlar için de bunlar, bu üç formül yeterli. Şimdi gelelim bu işin sözlüsüne. on tane soru soracağım. Bazı soruların cevapları iki tane olabilir. İkisini de söylemeye çalışın ya da en azından birini söyleyin. Ben iki cevabı da burada söyleyeceğim. Birinci sorudan başlayalım. Yaşlı kadın bavulunu taşıttı. The old woman had veya got her suitcase carried. iki. Musluğu tesisatçıya değiştirttiler. They had the plumber change the tap veya they got the plumber to change the tap. üç. Büyük babam eski saatini kimseye tamir ettirmez. My grandfather doesn't have anybody fix his old clock veya my grandfather doesn't get anybody to fix his old clock. dört. Şu anda bahçesindeki incirleri toplatıyor. At the moment, he is having veya getting his figs in his garden picked. beş. Bahçeye bir yüzme havuzu yaptırdık. We had veya we got a swimming pool built in the garden. altı. Yarın bahçeyi sulatacağım. I will have veya get the garden watered tomorrow. yedi. Susan kuaföre saçını boyattı.
Susan had the hairdresser dye her hair veya Susan got the hairdresser to dye her hair. sekiz. Kat görevlisine çarşafları değiştirttik. We had the housekeeper change the sheets veya we got the housekeeper to change the sheets. dokuz. Öğretmen tahtayı sildirdi. The teacher had ya da got the board cleaned. Onuncu ve sonuncu soru. Kızıma şarkı söylettik. We had our daughter sing a song veya we got our daughter to sing a song. Evet, causative konusu bu kadar. Ee, örneklerimizi verdik, konuyu anlattık, sözlüğümüzü de yaptık. Her zamanki gibi. Ee, inşallah bu video sizin için yararlı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.